Heh,
Evet değerli arkadaşlar, besinler ünitemizde geldik yiyecekleri israf etmemeye. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Burada böyle çok uzun uzun anlatacağım bir şey yok açıkçası. İsraf etmiyorsunuz değil mi?
Evet hocam.
Etmeyelim arkadaşlar. Bakalım. Gıda israfı üretilen gıdanın tüketilmeden çöpe gitmesidir. Gıda israfı aile, ülke ekonomisine zarar verir. Tüketilmeyen bazı besinler çürür, doğaya zararlı gazlar da yayarlar ve atmosfere ne yapıyorlar değerli arkadaşlar? Zarar vermiş oluyorlar. O zaman buyurun buna bakalım. Ne diyor? Tencerede kalan yemeklerimizi atmak yerine başka bir yemekte kullanmalıyız. Arkadaşlar sizce bu doğru mu?
Yanlış.
Doğru arkadaşlar, başka bir yemekte de kullanabiliriz.
Ama bozulduysa hocam, bozulduysa.
Bozulduysa olmaz. Bozulmamış bir yemeği, yeni yemeği, tamam mı? Bozulmuş olmaz.
O zaman.
Devam edelim. Merve, senin de mi gözlüğün var? Ha, Merve'nin de gözlüğü varmış. Evet. İhtiyacımızdan fazla ekmek alarak tedbirli olmalıyız. Mesela yapıyor musunuz? Gidip şeye, fırına ya da markete 20 ekmek ver abi bize falan diyen var mı?
Yok.
Hayır hocam.
Niye? O abi.
Öğretmenim 5 ekmekten fazla hiç kimse almıyor ki artık.
Evet arkadaşlar. Zaten
Hocam bu arada bütün cevapları gösteriyorsunuz şu anda.
sorun yok. Konuyu anlattığım için sıkıntı yok.
Öğretmenim bekleyin yapayım.
Kuşlara atık yemekleri sokak hayvanlarına vermek. Evet, bu da israfı önler. Arkadaşlar yalnız bizim burada martılar var. Martı çok geliyor. Bilmiyorum sizin oraya da geliyor mu? Biz martı diyoruz ama bizim martılar dana gibi oldu.
Arada.
Besleye besleye. Ay kurumuş ekmek, ay şunu verelim, ay bunu verelim. Bildiğin martı değil dana oldular. O kadar.
Öğretmenim bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Öğretmenim biz Çatalca'daydık. İki tane leylek sürüsü vardı.
Heh.
Bir yere konmuşlardı tellere. Üçlü ikili.
Evet, evet. Onların göç zamanı.
Göç ediyor.
Evet. Devam edelim arkadaşlar. Yine sokak hayvanlarımız varsa kedi köpeğimiz, onlara ne yapabiliyoruz? Bunları kullandırabiliyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Onlar karınlarını doyurabiliyorlar. Yumuşayan meyveleri meyve suyu ya da reçel olarak. Geçen mesela ben yaptım onu. Çilekler birazcık böyle baktım yumuşamış. Hemen çilekleri kaynatıp ne yaptık arkadaşlar? Çilek reçeli. Bakın israf olmadı.
Ne?
Evet. Hafif böyle baktık ki yumuşamış. Reçel yapılabilir. Kompost yapılabilir.
Anneleriniz yapıyordur kompostu. Sever misiniz kompostu, meyve suyu?
Çok severim.
Bazılarını.
Öğretmenim, benim anneannem çok güzel vişne kompostosu yapıyordu.
Evet, vişne çok güzel olur kesinlikle.
En güzeli vişne.
Evet.
Ben de vişneyi çok severim.
Yine bayatlayan ekmekleri annelerimiz ne yapıyorlar? Böyle robottan falan geçirip un haline getiriyorlar, değil mi? Bunları nerede kullanıyor?
Öğretmenim biz Öğretmenim biz balkonun yanına koyuyoruz.
Köfte yaparken. Efendim?
Kargalar yiyor.
Evet, karga besliyorsunuz siz de, güzel. Ondan sonra efendim.
Hocam, hocam bizim evin ocağın üstündeki klima var ya.
Heh.
Ne olur?
Onun borusunda bir kuş ailesi var. Bir baktık eve girmiş.
Aa, içeri mi girmişler?
Evet hocam, içeri giriyorlar, dışarı çıkıyorlar, boyuna gaklıyorlar. Sabah uyandığımda neye uyandım diyor.
Allah. Evet, bizim eski evimizde de vardı öyle. Dediğin gibi balkonda klima ünitesi varsa kuşlar oraya bu dönemlerde yuva yaparlar. İlkbaharda özellikle yuva yapar.
Öğretmenim.
Evet hocam.
Efendim.
Öğretmenim bizim yangın merdiveninde bir yer açık, tamam mı?
Heh.
İşte orada
Yuvası
karganın orada yuvası olmuş.
Evet, oluyor arkadaşlar.
Hocam.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam hadi.
Hocam bizim
Hocam.
Efendim su mu söylüyor? Kim söylüyor?
hocam
Hocam.
Bir dakika, su söylesin sonra Yusuf.
Poyraz söylüyor. Ahmet
Su bir şey diyecek. Sonra Yusuf'a şey yapacağım. Evet Su.
Biz bir tane yavru kediyi beslemiştik evimizin önünde. O büyüdü artık hep kapımızın önüne geliyor.
Vay, çok güzel. Yusuf buyur.
hocam bizim evde kedi filesi var çoğu camda. Kedimiz kaçmasın diye.
Ha, kedi filesi var. Çok mantıklı.
Biz de bakıyoruz. Biz de bakıyoruz. Direkt salıyorlar camı. Atlayacak bizi görünce kedi.
Aman Allah korusun. Ahmet Poyraz buyur.
Hocam bizim bahçede 15-20 tane kedi var.
Tabii besleyince gelirler arkadaşlar.
<laughs>
Hiç kediler affetmezler. Kediler biraz şeydir böyle. Yemek gelen yerden hiç ayrılmazlar arkadaşlar.
Bence de.
Hocam bizim sitede bir tane kedi var. Her ay 6 tane yavruluyor resmen.
Allah, o sülale geniş. Peki. Bayatlayan ekmekleri dedik ki ne yapıyoruz?
Öğretmenim.
Köftede kullanabiliyor annelerimiz, değil mi? Köftenin içine koyuyorlar. Bazen kurutup sarımsaklı çorbanın üzerine de yapıyorlar. Var mı öyle yapan çorbanın üzerine? Bak Nevanur diyor ki evet biz yapıyoruz.
Var hocam.
Bunları
Biz de yapıyoruz hocam.
arkadaşlar bakın, bunlar hep annelerimizden, anneannelerimizden kalan şeyler. İsraf edilmemesi için. Yine besinleri taze tutmamız için buzdolabını ne yapmalıyız Ensar? Uygun şekilde yazın yaz modu, kışın kış modunu almalıyız ki besinlerimiz zarar görmesin. Yine alışverişe gitmeden önce dolabımızda neler var? Yani evde limon var 2 kilo. Sen gidiyorsun 2 kilo daha limon alıyorsun. Ne olur Ayşe? Zümra?
İsraf.
İsraf.
Sıra.
Evet, bir de arkadaşlar uzmanlar ne diyor Berat?
Ya,
Markete giderken aç karnına gitmeyin diyorlar Yaren. Çünkü açken insan ihtiyacı olmayan şeyleri de alıyormuş.
neden hocam?
Tokken almıyormuş. Evet, o yüzden diyorlar ki markete,
Ya o ne alaka? Benim annem çok geldi cip çekiyor hocam.
evet, markete tokken gidin diyorlar. Yoksa marketten bir çıkıyorsun Pınar Örcan. Pınar kardeşi var arkasında herhalde. Evet. Kendi adın mı Pınar? Pınar kendi adın değil, annenin ismi. Senin ismin ne? Unutuyorum bak. Yazar mısınız kendi adını? Kardeşi de arkasında, mutfakta şu an. Kardeşi de arkasından ders.
Öğretmenim.
Adın neydi? Sohbetten yaz. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar buyur söyle Yasin, devam edeceğim.
Öğretmenim. Öğretmenim bizim kedi besleyenler camdan atlıyor.
Aman.
Kediler.
Evet, dondurulmuş gıdaları pişirmeden önce dolaptan çıkarmalıyız ki ne yapsın? Çözülsün önce, değil mi Muhammed Eymen? Sebze meyveleri bol alıp dondurucuda saklamalıyız. Hayır arkadaşlar. Saklayacaklarımız var. Saklamayacaklarımız var. Şimal. O tamam, sormuştum değil mi Şimal ismini bir kere daha? Kuzey demek. Evet, Şimal kuzey demek. Arkadaşlar çok güzel isim. Arkadaşlar saklayacağımız şeyler var. Onları zaten annelerimiz ne yapıyorlar? Yapıyorlar değil mi? İşte bezelyedir. Koyuyor musunuz bezelye, bamya,
Evet.
Evet.
fasulye?
Hocam meyve olarak neydi ya?
Meyve olarak vişne konuluyor bildiğin. Evet.
Heh, vişne hocam.
Vişne konuluyor, evet. Buzdolabına konulacak yeşillikleri yıkayıp kuruttuktan sonra, bakın bu çok önemli.
Şu dolabın yüzü.
En çok israf olan buzdolabında yeşillikler oluyor. Bunu belki annesi bilmeyen olabilir, babası bilmeyen olabilir. Siz söyleyebilirsiniz onlara. Ne yapmak lazım Ahmet Eren? Çoğu biliyordur gerçi de. Önce onları böyle alıyorsun, yıkıyorsun. Sonra bir seriyorsun, kuruyor. Sonra vakumlu poşetler var Uras. O poşetlere koyarsak havasını aldığımız için uzun süre kıvırcık, maydanoz, dereotu, efendime söyleyeyim bunlar arkadaşlar bozulmuyor. Soğan, kuru soğan değil, yeşil soğan. Tamam.
Öğretmenim yeşil şeyler mi?
Evet, yeşillikler.
Hadi
Tabii yeni çıkan buzdolaplarında yeşilliği uzun süre koruyan bölmeler de var. Bu da
Öğretmenim ama bizim buzdolabında salatalık hemen şey oluyor. Bozuluyor.
evet, o yüzden ne yapacaksın? Yiyeceğin kadar alacaksın, sonra bir daha alacaksın. Tamam.
hocam.
Evet. Efendim.
Dersimizle ilgili değil ama ben size şu soruyu sormak istiyorum.
Buyur.
Sürekli İngilizce kitap ya da kitap almaya gerek var mı?
Yok, İngilizce dersinde kitap almanıza gerek yok. Daha çok konuşmanızı istiyorum.
Peki
Yakup Yusuf Hoca ile konuşun.
Hocam
Türkçe ne olacak?
Türkçe'de Türkçeyi alabilirsiniz. Türkçe'de şeyden işliyoruz değil mi? Yine bu
Evet hocam, Türkçe kitaptan işleniyor.
Üçgen. Evet
tamam, bu kitabın Türkçesini alabiliriz, tamam mı?
Öğretmenim üçgen Türkçe.
Üçgen Türkçeyi alabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz.
Hocam.
İsrafın önüne geçmek için neler yapılabilir? Arkadaşlar küçük küçük alıp değil mi? İsraf etmemek için. Yine alışveriş listesi yaparsak daha iyi olur.
Evet.
Buzdolabının sıcaklığı ayarlanabilir. İhtiyacımız kadar besin alabiliriz.
Öğretmenim biz de mi bunları yazacağız?
Evet. Yazabilirsin. Farklı şey yazmak istiyorsan onu da yazabilirsin.
Anladım.
En çok israf nerede oluyor? Açık büfe kahvaltı. Gittiniz mi hiç açık büfe kahvaltıya?
Evet. Evet.
Evet. Arkadaşlar açık büfe kahvaltıda acayip bir şekilde israf oluyor.
Evet.
Yalnız ben açık büfe kahvaltıda ne gördüm biliyor musunuz? Değerli arkadaşlar. Yani şaşırırsınız. Açık büfe kahvaltıda bak Allah seni inandırsın. Orada kısır mısır da oluyor böyle kısır. Efendime söyleyeyim dolma falan kızartma. Kısırı koymuş alta. Dolma koymuş. Kızartmaları koymuş. Azra Kavurga yazıyor. Hangi öğrencimiz o? Azra Kavurga. Akşam toplantıya girecek birisi mi girdi acaba yanlışlıkla önden? Azra Kavurga kim? Ya da birisi başka bir yerden mi girdi? Neyse. Öğreniriz. Neyse arkadaşlar onun üstüne ne koymuş biliyor musun Nevanur? Üstüne kısırların falan üstüne peynir koymuş. Onun üstüne reçel koymuş. Bir taraftan gördüm arkadaşlar çikolata, Nutella, Sarelle koymuş. Ya sen ne yapıyorsun? Zeytinleri onun üstüne böyle dikmiş. Yani sanki kaçırıyorlar. Ya git hangi sırayla yiyeceksen git al ya, değil mi? Kalk 3-5 defa git gel. Sonra da bir bakıyorum o kahvaltılarda arkadaşlar Yağmur çoğu yenmemiş, Yasin çöpe.
Hocam kitap bu.
Evet, kitabı doğru. Daha ilginci var. Bazı restoranlar ne yapıyormuş biliyor musunuz? Diyelim ki gittin döner yedin Ahmet Poyraz. Bitiremedin. Genelde çocuklar tam tabağı bitiremiyorlar.
Ben bitiriyorum.
Bitiremediğin tabağı ne yapıyor Poyraz? Alıyor eti ısıtıp başkasına veriyorlar.
Çöp
Çöpe atmıyorlar. Alıp başkasına veriyorlar. Sorduğunda da adama bunu soruyorlar.
Hocam bazıları atıyor.
Diyor ki niye yaptın? İsraf olmasın.
Öğretmenim bazıları atıyor.
Ya atması ayrı bir problem ama başkasına vermesi daha büyük problem. Evet.
Hocam ya benim ağzım değdiyse ona?
İşte değmiştir yani. Bunu yapanlar da var. Tamam israf etmeyeceğiz diye de saçmalamayalım. İsrafla cimriliği karıştırmayalım. Bazen de özellikle benim gibi babalar çok cimri olabiliyor. Oluyor mu? Babanızın cimri olduğu oluyor mu?
Yok hocam olmuyor.
Mesela şunu diyorsun, abi bunu şimdi almayalım.
Hayır.
Sonra bunu şimdi yapmayalım. Bir dursun. O siz şanslısınız. Vallahi benim gibi cimri değiller demek. Çok iyi ya. Evet.
Mesela ben bazen bizim çocuklar diyor ki baba bir daha Polly Pocket. Ya diyorum dur bir ay önce aldık. Birazcık eski Polly Pocket'ı. Hemen yenisini al. Ondan sonra. Var mı Polly Pocket olan?
Öğretmenim,
He? Polly Pocket oynayan var mı? Yok mu Polly Pocket oynayan? Allah Allah, çok ilginç.
hocam benim babam genelde biz babamdan bir şey isteyince diyor ki pazar günü yaparız.
Heh.
Çünkü babam genelde sadece pazar günleri evde oluyor.
Doğru, sizin de öyle.
Onun haricinde öğretmenim akşam geldiği için biz pazar günü her şeyi yapıyoruz zaten.
Evet doğru. Ben evde olduğum için benim iş yerim de evde. Alt kat ev, üst kat iş yeri. Öyle olunca tabii beni her dakika görüyorlar. Her dakika bir şey isteyebiliyorlar. <laughs> Öyle bir şansları var.
<laughs> Öğretmenim bekleyin.
Evet. Arkadaşlar yaz sen kendince bir şeyler yazabilirsin. Evet, sorularımıza bakalım. Yukarıdaki ifadelerden doğru yanlış yapalım. Bakalım nereye gidiyor. Yiyeceklerin tazeliğini koruması için alınan önlemler yiyeceklerin ömrünü sonsuza kadar uzatmaz. Evet, biz yiyecekleri sonsuza kadar saklayabilir miyiz?
Hayır.
Hayır. Dolayısıyla bu doğrudur. Et ve süt ürünlerini alırken son tarihine bakmamıza gerek yoktur. Oldu.
Yanlış.
1920'den kalan eti yiyelim. Kalır mı? Kalmaz.
Hocam.
Evet. Paketlenmiş besinlerin raf ömrünü uzatmak için katkı maddeleri. He, arkadaşlar şimdi soruyorum size. Evde Lina'nın annesi dedi ki Lina hadi gelin Meryem Ela bugün sizinle Eflin şey yapalım. Cips yapalım. Evde cips yaptınız. Patates cips.
Hocam ben yaptım.
Tamam mı? Peki seni biliyorum. Siz makine almıştınız, yapıyordunuz.
O dondurma.
Dondurma makinesi almıştınız. Pardon, dondurma. Arkadaşlar şimdi Lina Ebrar'ların yaptığı cips bir hafta sonra ne olur?
Bozulur.
Bozulur.
Yemezler.
Peki sizin marketten aldığınız cipsler niye bozulmuyor?
Hocam Çin tuzu var çünkü.
Ve kapalı bir kutudalar.
Hocam katkı maddesi olduğu için.
Heh, siz de evde yaptığınız cipsi kapalı bir yerde tutsanız yine bozulur. Sizin aldığınız cipslerin bozulmamasının nedeni çünkü içinde katkı maddesi var.
Katkı maddesi.
Bu katkı maddeleri ne yapıyor Berat, Merve, Muhammed Eymen? Uzun süre yani bir yıl kadar devam etmesini sağlıyor. Ama bunlar arkadaşlar bizim sağlığımız için ne? Zararlı.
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 Değil.
Zararlı. <laughs> Değil diyor. Zararlı, zararlı. Evet. Son tüketim tarihi geçtiğinde bozularak nokta nokta gibi şey yapabilir. Ne yapabilir? Bozulmuşsa.
Gıda zehirlenmesi.
Evet, gıda zehirlenmesi yapar. Evet. Katkı maddesi olan şeyleri almamak lazım. Hele süresi geçmişse daha sıkıntı.
Öğretmenim,
Efendim?
Biz çoğu zaman evde öğretmenim patates yaparken babama söylüyoruz ki baba cepte yapalım mı? Babam olur diyor. Öğretmenim biz sabah kahvaltısı olduğu için fırına atmak yerine onu da kızartıyoruz öğretmenim.
Heh.
Ama yine de çok fazla kalınca çıtır çıtır oluyor. Çok güzel oluyor öğretmenim.
Evet. Airfry'da falan da güzel oluyor. Ben Airfry'da deniyorum. Güzel oluyor yani.
Hocam airfryer de güzel oluyor, evet.
Evet. Peki. Besinlerin bozulmasını önlemek veya geciktirmek için farklı yöntemler uygulanır. Şimdi arkadaşlar bakın bunu da konuyu sorular içinde anlatmış. O yüzden burayı anlatıyorum. Arkadaşlar hiç tarhana yapılışını gören var mı?
Ben.
Tarhana. Nasıl yapıyoruz tarhanayı?
Ben.
Tarhana nasıl yapılıyor?
Hocam ben çok hatırlamıyorum ama görmüştüm bir yerde.
Arkadaşlar önce yoğurdu, baharatları, unu hepsini ne yapıyorlar? Domatesi falan bir güzel yoğuruyorlar. Yoğurduktan sonra bunu ne yapıyorlar? Kuruması için seriyorlar güneşe. Gördünüz mü hiç tarhana serilmiş halini?
Evet hocam.
Heh. Arkadaşlar niye kurutuyoruz sizce? Niye ıslak ıslak?
Niye? Çünkü bir sıvı olduğu için olabilir mi?
Evet. Arkadaşlar bakteriler, mikroplar ıslak yerlerde ürer. Kuru yerde üreyemez. Yani sen o tarhanayı kuruttuğun anda artık ne yapıyorsun? Daha uzun süre saklayabilir hale geliyorsun. Hiç hazır çorbaları gördünüz mü? Hazır çorbaları.
Gördü.
Gördük, bizim okulda satılıyor.
Mesela tavuk çorbası diyor ama nasıl? Kuru değil mi? Kurutmuşlar. Neden? Bir besini uzun süre saklamak istiyorsan Zümra kurutabilirsin. Mesela arkadaşlar kavurma yiyen var mı kavurma?
Ben.
Heh, kavurmada da
Oo çok.
Ben
eti ne yapıyorlar? Kurutuyorlar değil mi? Eti kurutuyorlar.
Hocam bir de onu böyle ekmeğin arasına koyup.
Tamam. Detayları vermeyelim, acıktıracaksın bizi. Arkadaşlar işte kurutuyoruz. Peki bir başka kurutmayı nerede yapıyoruz yine?
Hadi siz bakın.
Kim söyleyecek? Bir tane daha kuruttuğumuz bir şey var. Kurutarak saklıyoruz.
Ütü.
Ne?
Butu.
Yok.
Ütü.
Ne? Kim bilecek? Bilene bir tadelle. Yardım almak serbest. Yardım al. Biber değil. Doğru biber de ama benim dediğim o değil. Sizin çok sevdiğiniz bir şey. Evet. İlk doğru cevaba tadelle. Nane değil.
Salata. Hocam soru neydi?
Kurutuyoruz. Yine kurutarak sakladığımız bir şey. Domates, soğan değil. Değil.
Hocam soru neydi?
Kurutarak yapıyoruz. Yine tarhana gibi. Meyve değil. Meyve de kurutuluyor. Aferin. Yine aynı mantık.
Hocam soru neydi?
Karpuz, karpuz.
Hayır. Arkadaşlar soruyu iyi dinleyelim. Soru şu. Diyoruz ki kurutarak sakladığımız bir şeyler var. Yine tarhana gibi annelerimiz, anneannelerimiz yapıyorlar.
Börek.
Börek değil. Başka. Portakal değil.
üzüm.
Yok. Bilene tadelle. Hepinizin çok sevdiği bir yiyecek. Sabah akşam yeseniz
Cips.
cips değil.
Patates.
Değil. Domates değil. Kısır değil. Mısır değil.
Ya yuh, domates ne alaka?
Salata.
Yazıyoruz. Yazıyoruz. Salata değil.
Ya yine hamurdan yapılan bir şey diyeyim de herkes bilsin.
Hocam ben biliyorum.
Yazacaksınız, yazacaksınız.
Makarna.
Yazan kazanacak, yazan. Yine hamurdan yapılan bir şeyi kurutuyoruz. Evet. Bakıyorum yağmura gitti Tadelle burada. Burada da suya gitti arkadaşlar. Evet, su bildi. Arkadaşlar makarna, diğer adı erişte. Erişte yediniz mi? Cevizli böyle erişte. Makarna.
Hocam annem erişte dedi.
Heh, erişteyi yapıp ne yapıyoruz? Yine kurutuyoruz. Çünkü Feyza Betül, kurutmasak ne olur erişte? Bozulur.
Öğretmenim erişte. Erişte makarna değil.
Demek ki kurutmak, unutmuyoruz. Kurutmak bir saklama yöntemi. 2. Arkadaşlar şimdi yaz mevsimi annelerimiz ne yapıyorlar? Domatesleri ne yapıyorlar? Konserve yapıyorlar değil mi? Konserve yapılıyor mu? He?
Konser. Evet.
Konserve yapmak da yine bir saklama yöntemi. Şimdi konserve yapıyoruz Elif. Kışın ne yapıyoruz? Güzel domateslerden değil mi? Yemeklerde kullanıyoruz. Menemen yapıyoruz. Seviyor muyuz menemen? Makarnalı sos yapıyoruz.
Hocam peki bunlardan
Hocam menemen güzel oluyor.
Evet.
peki
Demek ki arkadaşlar bu da bir saklama yöntemi. Efendim Erva. Erva diyorum. <laughs> Evet Fatma.
ortalama kaç tane yapılmalıdır?
Ne? Konserve mi?
<laughs>
Ya kişi sayısına bağlı. Evde az kişiyseniz az. Biz ama herhalde yılda 30-40 tane tüketiyoruz rahat. Çok rahat. Evet. Derin dondurucuda saklamak da yine ne arkadaşlar? Bir koruma yöntemi. Eskiden, çok çok eskiden derin dondurucu yokmuş. İnsanlar nerede saklıyormuş? Çok eskiden. Emir, sizde dersimiz başlamadı daha. 3'te. Emir. 5. sınıflarla dersimiz 3'te Emir. Mağara. Aferin Ahmet Eren. İnsanlar eskiden mağarada saklıyorlarmış arkadaşlar. Çünkü mağaraların içi ne? Soğuk. Hiç mağaraya girdiniz mi?
Hayır hocam.
Hayır.
Mağaraya giren var mı? Tuz mağarası da olur. Evet.
Öğretmenim Edin Dzeko kim?
Edin Dzeko, Emir de.
Ben.
Emir, sizinle dersimiz başlamadı Emir.
Hocam.
Sizinle dersimiz 3'te.
Hocam benim arkadaşım giymişti bir ara.
Yo yo Emir, bizim Emir de. O.
Hocam benim arkadaşım giymişti ama çok bilmiyorum detaylarını.
Evet.
Öğretmenim ben girdim.
Mağara, arkadaşlar mağaranın içi, bakın şimdi mağaraya gireceğiz.
Buz gibi.
Hava böyle çok sıcak. Iğdır'da Tuz mağarasına gireceğiz. Ben oradaki herkese dedim ki üstünüze dedim kalın bir şeyler alın. Herkes bana böyle bakıyor. Kafayı mı yedin? Çok sıcak, 30 derece. Arkadaşlar almadılar. Beni dinleyenler üzerine bir şey aldı. İçeri girdiler böyle. <laughs> Yahu mağaraya giriyoruz. Güneş girmiyor oraya. Orası soğuk.
Hatta ne olmuş biliyor musunuz? Çankırı'da tuz mağarasına girdim. Bir tane eşek mağaraya girmiş ölmüş. Hem tuz mağarası olduğu için hem de arkadaşlar çok soğuk olduğu için eşek donmuş kalmış. Sanki hiç ölmemiş gibi. Evet. İlk günkü gibi duruyor. Tuz ve soğuktan dolayı bozulmamış.
Hocam.
Efendim, Google'a yazarsanız görürsünüz. Çankırı'da mağarasında eşek.
Hocam hemen Çankırı'ya gidiyoruz soğuk soğuksa.
Evet.
Hava 40 derece.
Peki hocam eskiden evlerde mağara yoktu. <laughs> Evde mağara yok. Arkadaşlar yine eski köy evlerine giderseniz evde mağara yoktur ama kiler diye ışık görmeyen bir bölüm vardır. Oraya hiç ışık gitmez.
Hocam ora bizde de var.
Karanlık bir yer.
Daha değişik.
Şimdi kömürlük olarak geçiyor bazıları.
Kömürlük de derler, kiler de derler. Orası soğuk tutar, ışık almaz.
Hem de tam yanımda hocam.
Hocam benim anneannemin evinin altında kömürlük var.
Evet.
İçeri girince insan bir üşüyor böyle.
Evet. Sorumuzun cevabı ne olacak?
Hocam bizde var.
Sorumuzun cevabı açıkta bırakmak. Besinleri açıkta bırakırsak ne olur? Bozulur. Tamam.
Bozulur.
Öğretmenim,
Efendim.
bizim öğretmenim köyde 3 katlı bir bina vardı öğretmenim.
Soğutuyor bu.
Biz bir altımızda amcam bir vardı.
Heh.
Bir üstte babaannem vardı. Öğretmenim en üstte çatı katıydı. Orası öğretmenim hiç cam olmadığı için güneş görmüyordu.
Ya.
Oraya babaanneler bir şey koyuyorlardı. Kapıyı da kilitliyorlardı çok soğuk olduğu için.
Aynen. Tabii bozulmaması, evet bozulmamasını istediği şeyleri oraya koyarlar.
Biz oraya çıktığımızda öğretmenim çok üşüyorduk.
Arkadaşlar
Hocam bizde bodrum var, o da güneş görmüyor.
bakın diyor ki Emre aşağıdakilerden hangisini yapsaydı daha dengeli beslenirdi. Emre ne yemiş? Patates kızartması, karbonhidrat, pilav, karbonhidrat, salata, vitamin, elma, vitamin. Bu çocuk ne almamış hiç? Ne yememiş? Protein almış mı?
Hocam canım çekti.
Protein almamış. Bu çocuğun ne alması
Evet.
Allah'ım.
lazım arkadaşlar? Bakın patates yerine kuru fasulye.
Aa, zaten açım.
Kuru fasulyede ne var çünkü? Protein var. Kuru fasulyede protein var arkadaşlar. Patates
Hocam Kahoot'a geçelim mi?
geçeceğiz. Az kaldı.
Hocam zaten açım. Yemekle sonra sokmayın.
Evet. Hangisi doğal besin değildir? Hangisi doğal besin değil?
Meyveli yoğurt.
Meyveli yoğurt. Ama arkadaşlar deneyen var mı?
Öğretmenim.
Ben geçen gün ev yapımı yoğurduma şeftali, muz ve çilek doğradım.
Denedim hocam.
Yedim, efsane oldu ya.
Öğretmenim.
Hocam ben onu blenderdan geçirip içine bal atıp buzluğa attık.
Öğretmenim.
Annemle yedik.
Bak Kerem İhsan sen de var ya ağzının tadını biliyorsun. Dondurma yapıyorsun.
Öğretmenim.
Hocam
Meyveli yoğurt yapıyorsun. Aferin sana Kerem.
Hocam ben meyveli yoğurt
Öğretmenim.
Efendim.
yemiyorum, beğenmiyorum ama dondurma yapıyorum.
<laughs> Yasin buyur.
<laughs> Direkt dondurma çakır.
Öğretmenim ne zaman kod yapacağız?
Dışarıdan almak mı zararlı?
Birazdan bitti soruyu.
Hocam.
Efendim.
Dur.
Hocam biz evde annemle beraber hiç makine olmadan şey yapıyoruz böyle. Çilek ya da böyle muzları alıyoruz.
Evet.
Kakaoyu donduruyoruz.
Oh.
Sonra o muzları da ezip içine koyuyoruz, karıştırıyoruz, dondurma oluyor.
Al sana doğal dondurma.
Hocam,
Dikkat et, adın dondurmacı Berat'a çıkmasın. Evet.
hocam
Kendisi dondurma yapıyor. Evet. Çok güzel.
evde yapmış.
Arkadaşlar bunlar bir şey diyeceğim. İki yönden güzel. Bir, hem sağlıklı besleniyoruz. İki, hem el kol kaslarımız gelişiyor. Üç, ailemizle birlikte bir şeyler yapmış oluyoruz. O yüzden bunlar bu anlamda iyi. Bu sayfayı size bırakıyorum.
Hocam.
38. sayfa ödev.